Bu dersimizde otomotiv gövde uygulamaları ve otomotiv gövde kaynak atölyesi dersine ait olan temel kaynak modülünün büküntülü kenet kaynağı konusunu işleyeceğiz. Bu konunun içerisinde büküntülü kaynak dikişi çekme uygulama tekniklerini, büküntülü dikiş kaynağı hatalarını ve oksigaz kaynağı ile yatayda büküntülü kaynak dikişi çekme konularını ele alacağız. Büküntülü kenet kaynağı. Kaynak işleminde en önemli hususlardan biri dikişi meydana getiren kaynak metalinin kaynatılan metal ile aynı özellikte olmasıdır. Bu sağlandığı takdirde kaynak başarısı artacaktır. Oksijen kaynağı ile yapılan uygulamalardan biri olan büküntülü kaynak bunu sağlar. Özellikle ince parçalar bu yöntem ile başarılı bir şekilde kaynatılabilir. Bunun için parça kalınlığından 1 mm daha fazla olacak şekilde birleşme kenarları 90 derece bükülerek iş parçaları ek kaynak teli kullanılmadan kaynatılabilir. Örneğin 1.6 mm kalınlığındaki bir parçaya büküntülü dikiş çekilecek ise birleştirme kenarlarını 2.6 mm bükmek yeterli olacaktır. Kaynak metalini bükülen kısımdaki metal kaynak esnasında ergiyerek oluşturmaktadır. Büküntülü kaynak dikişi çekme uygulama teknikleri. Büküntülü kaynak dikişi uygulamasında normal alev kullanılmalıdır. İş parçası kaynak sırasında hizalamasını kaybetmemesi ve aralarda boşluk kalmaması için kaynak öncesinde puntalanmalıdır. Puntalama ile ilk düzenlemesi yapılan iş parçalarının kaynak başlangıcından bitimine kadar eşit aralıkta ve aynı hizada olması sağlanır. Puntalama yapılmadığı zaman kaynak dikişinin meydana getirdiği sıcaklık farklılıkları gerilmelere yol açacak ve iş parçasında değişimlere neden olacaktır. Yukarıdaki şekillerde markalama, markalamadan sonra bükme işlemi ve kenet eki oluşturacak şekilde yan yana getirilen iş parçası görülmektedir. Büküntülü kaynak işlemine başlamadan önce iş parçası üzerinde yapılacak olan kaynak dikişinin uzunluğu ve parça kalınlığı dikkate alınarak punta aralığı belirlenmelidir. Kalınlıkları 1 ila 2 mm civarında olan iş parçaları 25 mm aralıklar ile puntalanır. Daha kalın kesitli gereçlerde puntalama aralıkları 40 mm'ye kadar çıkabilir. Puntalama işleminde büküntü ve bindirme kaynağı uygulanacaksa telsiz punta, küt ek kaynağı yapılacaksa telli punta tercih edilmelidir.
İş parçaları puntalandıktan sonra örs üzerinde punta yerleri hafifçe çekiçlenerek kaynak sırasında çekmelerden ötürü kaynak aralığının azalması önlenmelidir. Büküntülü kaynak dikişinde sol kaynak uygulanmalıdır. Yani kaynak yapılacak yerin sağından başlanıp sola doğru kaynak yapılmalıdır. Kaynak ucu sola bakacak şekilde kaynak yapılan parçaya 45 derecelik açı ile tutulmalıdır. Kaynatılan parçaların et kalınlığının ince olması durumunda ergime fazla oluyorsa üfleç açısı azaltılmalı. Yani üfleç parçaya yaklaştırılmalıdır. Et kalınlığı fazla olması durumunda ergime az ise üfleç açısı arttırılmalıdır. Kaynak süresince üfleç ilerleme hızı sabit olmalı ve parçaların ergimesine göre ayarlanmalıdır. Üflece yay veya zikzak hareketi verilmelidir. Büküntülü kaynak dikiş hataları. Kaynatılan iş parçaları üzerinde kaynak başlangıç ve bitiş noktalarında fazla ısınma olabilir. Bu durumda parça delinmelerine karşı dikkatli olunmalıdır. Parça kenarlarında yanmaların olmamasına özen gösterilmelidir. Üflecin fazla yüksekte tutulması veya üflecin gereğinden hızlı ilerletilmesi büküntülü bölgenin tamamının ergimemesine neden olacaktır. Bu nedenle kaynak hızını büküntülü bölgenin ergimesine göre ayarlamakta yarar vardır. Evet arkadaşlar, atölyemizde oksigaz kaynağı ile yatayda büküntülü kaynak dikişi çekme temrinlik işini yapacağız. Buradaki amacımız oksigaz kaynağında sola kaynak yöntemiyle yatayda büküntülü kaynak dikişi çekmeyi öğrenmek olacaktır. Burada kullanacak olduğumuz araç ve gereçler şunlardır. Kişisel koruyucu donanımlarımız olacak. 1 ila 2 mm kalınlığındaki uygulama saç parçamız, kollu makasımız, oksigaz kaynak setimiz, markalama aletlerimiz ve tel fırça ile zımparamız olacaktır. İlk olarak iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak oksigaz kaynak işlemleri ile ilgili kişisel koruyucu donanımlarımızı hazırlıyoruz. Bu arada yangına karşı güvenlik tedbirlerini de alıyoruz. 100 çarpı 50 çarpı 1.2 mm ölçülerinde 2 adet şekilde de görülen saç malzemeyi keserek ayarlıyoruz. Daha sonra kestiğimiz saç parça üzerinde mekanik temizleme işlemlerini yapıyoruz ve markalama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Ve parçaya okul numaramızı da markalamayı unutmuyoruz.
Kestiğimiz ve temizlediğimiz parça üzerine şekilde görülen ve ölçüleri verilen çizgileri çiziyoruz. Çizilen çizgiler üzerinde parçaları caka üzerinde 90 derecelik açı ile büküyoruz. Daha sonra oksigaz kaynak setini ve kaynak masamızı hazırlıyoruz ve üflece 2 numaralı beki takarak oksigaz kaynağında normal bir alev oluşturuyoruz. Bükme işlemi yaparak hazırladığımız iki parçayı sırt sırta hizalayarak şekilde de görüldüğü gibi puntalama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Üfleç ucunu dikey konumda ve parçaya 60 derecelik bir açı ile tutarak sol kaynak yöntemini uyguluyoruz. Parçanın sağından başlayarak sola doğru hareket ediyoruz. Üfleç ucunu kaynak yönüne bakacak şekilde 60 derecelik açı ile konumlandırıyoruz. Üfleci ilerletirken hafif şekilde aşağı yukarı hilal şeklinde hareket ettirerek kaynak banyosunun nüfuziyetini sağlıyoruz. Kaynağa başladığımız zamanki açımızı ve doğrultumuzu ve hızımızı değiştirmeden kaynağı aynı şekilde tamamlıyoruz. Kaynak dikişi sonuna doğru üfleç açısını parçaya yaklaşacak şekilde azaltıyoruz. Bu durum parça üzerinde aşırı ısınmayı önlemektedir. Kaynak sonunda parçada deforme varsa örs üzerinde çekişle burada doğrultma işlemini yapıyoruz. Daha sonra kaynak dikişlerini tel fırça ile temizleyerek gözle kontrol ediyoruz. İş bitiminde de kullandığımız alet ve donanımı temiz ve düzenli ve güvenli bir şekilde yerlerine bırakıyoruz. Oksigaz kaynağı ile yatayda büküntülü kaynak dikişi çekerken dikkat edebileceğimiz ve değerlendirme notu alabileceğimiz kısımlar şunlardır. İş sağlığı ve güvenlik kurallarına uyulması, uygulama parçasının ölçüsünde kesilmesi ve temizlenmesi, uygulama parçasının doğru olarak markalanması, uygulama parçasının caka üzerinde kıvırma işlemi, oksigaz kaynak gaz basınçlarının doğru ayarlanması, oksigaz kaynağı ile büküntü kaynağının yapılması, uygulama sonunda atıkların ayrıştırılarak uygun atık kutusuna atılması, uygulama sonrasında da çalışma ortamının kullanılan alet ve donanımlarının temiz ve düzenli bir şekilde yerlerine bırakılması işlemlerinden notlarımızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, oksigaz kaynağı ile yatayda büküntülü kaynak dikişi çekme konumuzu burada bitirdik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.